Merhaba arkadaşlar, Vestel hisse analizi için karşınızdayım. İsteklere bakmaya devam ediyorum. Haftalık grafiği incelediğimizde uzun zamandır çalışan bir kanalın, yani kanal içinde yükseliş trendini devam ettiren bir hisse şu an çok kritik, önemli bir bölgeye geldiğini görüyoruz ve hatta geçen haftaki kapanışında aşağıda ufacık bir gövde kapanışı yaptığında görüyorum ama tabii ki önemli bir seviyede henüz bunu tam olarak doğrulayamayız. Şimdi haftalık grafiğe baktığımızda bakın burada önemli bir destek bölgesi var. Öncelikle kanalın kırılma ihtimalinin olduğunu göstermek için ben böyle geniş bir çerçevede göstermek istedim. Şimdi yakınlaştırdığımda Haziran ayında tutunduğu bir, bakın şurası kanalın alt bandı oldukça önemli. Ve şu an fiyatın bu bölgeye geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Buraya hemen fiyat etiketimizi atalım. Bu haftaki kapanış oldukça önemli görünüyor arkadaşlar. Bu bölgenin altında kapanışın gelmesi ya da gelmemesi oldukça önemli. Şöyle ben tam rakam olarak 31.22 diyebilirim. Bir tık yukarıda. Yani mum gövde kapanışı oldukça önemli bu seviyede. Haziran ayında tutunan seviye şu an kırılacak mı? Özellikle haftalıkta çizdiğim bu kanal formasyonu ki o kadar güzel bir kanal formasyonu ki bakın orta bandı bile ne kadar güzel çalışmış, destek vermiş uzun süre boyunca. Bunun kırılması fiyatı aşağıya çekebilir. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi geldiği bölgeyi geçmişine baktığımızda bakın oldukça önemli. Daha önceden de direnç olarak bir çalıştığı bölge olarak karşımıza çıkıyor. Bakın şöyle çizmem gerekirse şu bölgeden aldığımızda daha önce önemli bir dirençken hatta burada bir formasyon kırmış, bir formasyon kırıp yukarı yönünü devam ettirmiş. Yani önemli bir destek aslında ve önemli bir desteğin kırılması bizim için de önemsenecek bir seviye olduğunu gösteriyor. O yüzden haftalık kapanışı bugün özellikle yani dikkat etmekte fayda var. Tamam, kanalın altına sarkmış ama geldiği seviye oldukça önemli. Şimdi özellikle bu bölgedeki kırılım zaten bir şeylerin habercisiymiş arkadaşlar. Güzel bir kırılım gelmiş. Yönünü burada aşağıya çevirmiş.
Burada bir şeyleri dikkat etmek istiyorum. Hacimli satış mumları var. Onu da söylemek isterim. Şimdi aşağıda 31-32 altında kapanışlar geldiği takdirde nereleri takip etmeliyiz? Özellikle burada bir önemli desteğimiz daha var. Bunu da işaretlemek istiyorum. Fiyat etiketi de koyalım yine bu bölgeye. Burası da düşüşlerde bizim için önemli bir seviye 20.78 olarak karşımıza çıkmakta. Peki bu bölge tutarsa ve yukarı yönlü hareketine başlarsa nereler önemli? Öncelikli olarak şimdi aşağıya düşen bir impulsumuz var haftalıkta ve bu impulsun sadece bu kadar düzeltme yapabildiğini görüyoruz. Bu bölgenin üstüne haftalıkta mutlaka atması gerekiyor ki bu kanal çalışıyor, yani seviye tutuyor diyebilelim. Hemen ben buraya bir fiyat etiketi atmak istiyorum. Oldukça kritik bir seviye 46.34. Şimdi günlük grafiğe bir inelim. Günlük grafiğimize geçtiğimizde bakın ne kadar sert düşüşün olduğunu görüyoruz. Şimdi biz en son haftalıkta da gösterdiğim gibi yani bu impulsun içindeysek düzeltmesini 38.2'ye kadar yapabilmiş. Derin bir düzeltme bile yapamadığını görüyoruz. Eğer bu bölgeden yukarıya doğru hareketini kaldırırsa ve 46.34 seviyesi oldukça mühim. Şöyle tam rakamı düzeltelim arkadaşlar. Biraz evet 45.82'de diyebiliriz şöyle. Şimdi yükselişlerin devamı gelebilmesi için bu tepenin üstünde günlük, haftalık kapanışların gelmesi gerekiyor. Aslında burada tepki aldığı bölge neden derin düzeltme yapamamış? Bakın burası oldukça önemli. Yani bu seviye daha önce destekken direnç görevi görmüş arkadaşlar. Burada takılmış takılmış ve burada maalesef aşağıya basmışlar. Ve burada bize bir günlükte şöyle büyüterek göstermek istiyorum. Yine bir formasyon vermiş. Yani düzeltme bölgesinde bakın hep hemen hemen bütün hisseler aynı şeyi yapıyor aslında. Bir işaret veriyor. Bakın burada omuz baş omuz formasyonunu bize vermiş gördüğünüz gibi. Şimdi bu formasyonun hedefine bakacak olursak boyun çizgisini ben çizmek istiyorum. Önemli bir boyun bölgesi burası günlükte.
Güzel bir destekken kırıyor. Kırdıktan sonra günlerce düşüyor. Şimdi burası bizim için bir destek değil mi dönüşlerde? Evet. Dönüşlerde burayı biz günlük grafiklerimizde takip etmeliyiz. 36-30. Peki omuz baş omuz formasyonu hedefini almış mı arkadaşlar? Hemen bakmak istiyorum şöyle hızlıca. Baktığımızda bakın henüz hedefini almadığını görüyoruz. Eğer formasyon hedefine gitmek istiyorsa hemen bu seviyeye ben fiyat etiketi atmak istiyorum. 28.78 hedefi var omuz baş omuz formasyonunun. Ben şöyle biraz sola çekmek istiyorum. Tabii bu 31.32 seviyesi önemli demiştim. Bu seviye altında kapanış geldiği takdirde 28.78 formasyon hedefi işleme alınacaktır arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Zaten bu bölge altında kapanış oldukça önemli. Çünkü haftalık grafikte biraz önce bahsettiğim gibi hem uzun yıllardır çalışan bir kanal kırılmış hem de önemli bir destek 31.32. Bu seviyenin altında kapanışları 28.78'i bize gösterir. Orada sınırlı kalır mı? Bunu zaman gösterecek. Altındaki desteğimiz 28.78 olarak karşımıza çıkmakta. Ama dediğim gibi bu bölge tutar ve haftalık kapanışını da güzel yaparsa, özellikle bugün gün kapanışı önemli. O zaman takip etmemiz gereken seviyeler yükseliş için 36.30 ve 45.82 önemli ilk etaptaki seviyeler. Sonrasında ne olur? Yani buradan fiyat kalktı, gidiyor. Nereleri takip etmeliyiz? Öncelikle bakın burada bir destek çizgimiz var. Bu destek, özür dilerim, direnç çizgimiz var. Direnç çizgisinin kırılımı da oldukça önemli görünüyor. Bu direnç çizgisini grafiklerimize çekip takip edebilirsiniz. Destek direnç olarak baktığımızda 45.82 sonrasında hemen şöyle bir kırılan desteği göstermek istiyorum. Bu bölgenin üzerine atılması fiyatın önemli. 54.20 önemli arkadaşlar. Zaten uzun vadede bu çizdiğim haftalık kanal formasyonu bakın orta bandı inanılmaz çalışıyor demiştim. Görüyorsunuz. Ve çizerek göstermek istiyorum. Ne olur ileri vadede benim orta bandıma nerede denk geleceğini bilmiyorum. Bu orta bantta bize direnç görevi görecektir. Bunun üstüne atmasında da orta, yani kanal formasyonunun tabii ki uzun vadede üst kenarı takip edilebilir. Arada bir şöyle önemli bir tepemiz var tabii ki. Bunu da es geçmeyelim. Buraya da bir fiyat etiketi atalım. 107.5 şeklinde.
Evet, söyleyeceklerim bu hissede bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğeni yorumlarınızı bekliyorum. İstekleri analiz etmeye devam ediyorum. Yorumlarda yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.